Arkadaşlar selamın aleyküm, bugün AYT anlatacağım. Hiç sıkıntı yapmayın, kendinizi kasmayın. Her şey çok net, çok rahat. Yavaş yavaş anlatacağım. Hemen başlayalım. Kimya ile başlayalım. Kimya bilimine giriş zaten simyadan başlıyor. Simyada Minecraft'ta bulundu. Biliyorsunuz büyü masası falan fistan. Sonrasında maddelerin yapısal özellikleri, en sert madde obsidyen. Daha sonra da say say para say para say dede para say dede para say. Kimya bu kadar. Matematiğe geçelim. İlk önce trigonometri. Zaten trigonometride herhangi bir şey yok. Sadece bilmemiz gereken tek bir cümle var. Bütün sınıf kara tahtada coştu. Ardından analitik geometri var. Hiç canınızı sıkmayın, bütün detaylarına girmeyeceğim. Orada zaten analitik geometri bildiğimiz geometriden farklı değil. Üçgen iç açıları 180 falan fistan, bunları bilmeniz yeterli. Noktanın analizinden iki soru geliyor, onları da kaçırsanız zaten 38 net mis gibi. Şimdi ise fizik ile biyolojiyi bir arada halledeceğiz. İkisi de çok rahat dersler. Solunum sisteminden başlayalım. Solunum sistemi en rahatı ağız, yutak, gırtlak, akciğer. Bu oğlanın linkini açıklamada bulabilirsiniz. Vektörler ise böyle rastgele oklar, onların boyunu ölçüp hesaplayacaksınız, bu kadar basit. Şimdi diğer sistemlere girmeyeceğim zaten solunum gibi üreme sistemi, sindirim sistemi, güneş sistemi, bilgisayar sistemi falan fistan aynı şekilde hepsi. Sadece unutmamamız gereken şey üreme sisteminde erkek üreme sistemi ile ilgili bir soru geldiği zaman sağ el kuralı uygulayacağız, o da şu şekilde oluyor. Sağ elimizin baş parmağını bu şekilde çıkartıp arkamıza götürüyoruz ve yavaşça götümüze sokuyoruz. Şakaydı arkadaşlar. Ha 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 ha. Bağıl hareket nehir sorularından ibaret, yüzmeyi biliyorsanız yapabilirsiniz. Newton'un hareket yasaları ise 3 tanedir. Birincisi kütle çekim kanunu der ki bir cismin kütlesi var ise uzay zaman dokusunda oluşturduğu eğriden dolayı çekim kuvveti de vardır. İkinci yasa eylemsizlik. Cisim durumunu korumak ister. Bulunduğu durumdan değişmemek için gerekli tüm enerjiyi sarf eder. Üçüncü yasa etki tepki. Bir kişiye yapılan kötülükler karşılıksız kalmaz. Newton bu durumu şu sözüyle ifade eder. Alman mazlumun ahını çıkar aheste aheste, sonra denk gelince tenhada s**er seni tek nefeste. Sir Isaac Newton. Şimdi edebiyat. Oğuz Atay, Tutunamayanlar, Mehmet Rauf, Eylül Ekim Kasım, Recaizade, Mahmut Ekrem, Araba Sevdası, Barış Manço, Aynalı Kemer, Anne Karenina 1, Anne Karenina 2, Anne Karenina 3, Servet-i Fünun 5, Hececiler 7, Meşaleciler. Sanat sanat için, sanat toplum için, toplum sanat için, hepimiz birimiz birimiz hepimiz için, AYT edebiyat yeter Allah için. Tabii sayısalcı kardeşlerim bunlardan muaf. Bu arada şakasını yaptık ama sakın unutmayın, tork çözerken ve akım yönü falan fistan oralarda sağ el kuralını kullanacaksınız. Torkun yönünü bulmak için sağ elinizi bu şekilde yapın ve yavaşça götünüze sokun. Çocuklar ciddi konuşma zamanı. Bu video ve TYT videom sırf yüzünüzü güldürmek içindi. Girecek arkadaşlarıma güveniyorum. Sırf siz iyi yapın diye ben alan yeterliliğe girmekten vazgeçtim. Yapamazsanız yazıklar olsun. Videomu böyle bitireceğim hiç aklıma gelmezdi. Kalan yaşamda başarılar. İzlediğiniz için thank you. Haberleşiriz, öptüm.